AI konusunu destekleyebilmek için aslında ilk başta yapmamız gereken, özellikle bankacılık sektörlerinde artık birçok şeyi bankaya gitmeden, yüz yüze görüşme yapmadan mobil cihazlarımız üzerinden görüntülü görüşerek yapabiliyoruz. Fakat buradaki yüzümüzü, sesimizi, görüntümüzü taklit edebilecek sistemler var ve buradaki yapay zeka algoritmaları bizim göz kontağımızı bile başka bir yere bakarken şu an kameraya bakıyormuşum gibi konuşmamızı sağlayan çeşitli teknolojilerle karşılaşıyoruz. Bunların tabii algılanması ölçüsünde mobil güvenlik de bu tarafta, mobil cihazların güvenliği ve uygulama güvenliği de aynı ölçüde gelişmeye başladı. Fakat AI çok hızlı geliştiği için buradaki önlemleri belli seviyede uygulama kontrolleriyle alarak başlıyoruz. Burada öncelikli olarak bankanın sunmuş olduğu uygulamanın güvenliği bizler için önemli olacak. Böyle bir arka planda çalışan bir uygulama varsa kişisel cihazlarda belki bunları kontrol etmek biraz zor olabilir ama en azından şirket içerisinde kullanılırken AI tarafında kullanılan bir şey varsa çalışanın cihazında bunun tespit edilip arkadaki servisin durdurularak buradaki yapay zekanın yapmış olduğumuz görüşmeye dahil olmamasını sağlamak belki birinci bir öncelik olur. Bunun yanı sıra MFA dediğimiz kavramlarda bir şekilde kimlik doğrulama sistemlerinde artık kullandığımız güncel sistemlerde farklı katmanlar çalıştırmaya başladık. Burada adaptif MFA dediğimiz, örneğin siz bir Netflix vesaire kullandığınız zaman tek bir hesabınız varsa farklı bir lokasyondan oturum açma işlemi geldiğinde bunu aslında anlayabiliyoruz. Bunu adaptif MFA yöntemiyle anlıyoruz. Artık lokasyon tespiti, cihazın versiyon uyumluluğu, üzerinde çalışan uygulamalar, envanter kontrolü, bunları cihazlardaki kullanılacak uygulamalarda zorlayabiliriz. Tabii ki de uygulama marketleri bunları başlangıçta size birkaç soruyla soruyorlar. Ben sizin kameranıza erişeceğim, dosyanıza erişeceğim. Birçoğumuz belki bunları okumadan geçiyoruz bu oraları. Fakat yakın gelecekte AI tarafındaki gelişmeden dolayı şirket cihazı olsun olmasın, kişisel cihazları da olabilir, herhangi bir müşterinizin cihazı da olabilir. Bu cihaz envanterindeki bazı kontrollerin de yapılacağı bilgisini burada çalışanlarla paylaşıp ya da müşterilerle paylaşıp cihaz tarafındaki bu kontroller sonucunda AI kullanım kabiliyeti ve buradaki olası potansiyel riskler değerlendirilmeye başlanacak. 2004 yılı içerisinde daha fazla cihaz üzerinde çalışan uygulama envanteri, arka planda çalışan belki AI mekanizması test edilerek bunun siber güvenliğe de katkı sağlayacağını düşünüyorum.